Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Milli Muharip Uçak'ın iniş takımları TUSAŞ'a teslim edilmişti. Bu kapsamda Milli Muharip Uçak'ta kullanılacak iniş takımları TUSAŞ ve Altınay iştiraki olan TAAÇ tarafından yerli ve milli olarak üretilmektedir. Gelişmeyi duyuran TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, MMU'nun 20 Aralık 2022 itibariyle iniş takımları üzerinde olacağını açıklamıştı. Ardından MMU'nun motorunun da takılacağını belirtmişti. Bu kapsamda Kotil gelişmeyi şu şekilde duyurmuştu: TAAÇ firmamız iniş takımlarını yapıyor. Koca bir kütleyi taşıyacak bunlar 8 ton. Bunu üretmemiz çok kritik. Motoru da yerli olarak yapacağız inşallah. İlk uçaklarımızda F-16 motorlarını kullanacağız. 2028'de Türk motorumuz gelecek inşallah. Uçuş bilgisayarını Bilgem yapıyor. Bu uçak %100 milli. Ertürk Haber tarafından yapılan paylaşımda ise Milli Muharip Uçak, iniş takımları üzerinde görüntülendi. Bu kapsamda MMU'nun altında kullanacağı mühimmatlar da görüntülendi. Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı Milli Muharip Uçak'ta önemli bir viraj dönüldü. MMU'nun beyni olarak nitelendirilen görev bilgisayarı TÜBİTAK Bilgem tarafından başarıyla üretildi. Bu kapsamda Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, MMU'nun görev bilgisayarını meclise getirmişti. TBMM'de bütçe görüşmeleri öncesinde Bakan Varank'ın konuşma yapacağı masanın önündeki sehpaya üstü örtülü bir kutu konulmuştu. Bakan Varank'ın konuşması sırasında örtü açılmış ve MMU'nun görev bilgisayarı ortaya çıkarak milletvekillerine tanıtılmıştı. Bakan Varank bu sırada konuşmasına devam ederken, 5. nesil bir savaş uçağı olacak MMU'nun görev bilgisayarını başarıyla ürettiklerini ifade etmiş ve zamanından önce TUSAŞ'a teslim ettik. Bu oldukça stratejik teknoloji harikası görev bilgisayarında çalışan gerçek zamanlı işletim sisteminin çok çekirdekli sürümünü de yine bizim mühendislerimiz geliştirdi İfadelerini kullanmıştı. MMU'nun görev bilgisayarı TÜBİTAK Bilgem tarafından tasarlandı ve geliştirildi. Görev bilgisayarı, yüksek hesaplama ve iletişim kabiliyetine sahip olacak. Görev bilgisayarına kritik yazılımlar yüklenebilecek. Bilgisayar, güçlü ve çok fonksiyonlu modüler işlemci ünitesi barındıracak. Motor çalıştırma, görev sistemleri ve hava aracı yönetim sistemleri arayüz ve fonksiyonlarını bu bilgisayar gerçekleştirecek. Proje sonunda ortaya çıkacak prototip 18 Mart 2023 hangar çıkışı gösteriminde kullanılacak. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yurt içi imkan ve kabiliyetler ile tasarlanan ve geliştirilen bir savaş uçağının üretilmesi ve bu uçağı tasarlayıp geliştirebilecek insan gücü ve altyapının oluşturulması hedefinin sonucu olarak MMU projesi hayata geçirildi. TUSAŞ'ın ana yüklenicisi olduğu MMU'nun, 2030'lu yıllarda F-16 savaş uçaklarının yerini alması planlanıyor. MMU ile birlikte Türkiye, 5. nesil bir muharip uçağı üretebilecek altyapı ve teknolojiye sahip sınırlı sayıdaki ülke arasında yerini alacak.
Ayrıca, düşük görünürlük, dahili silah yuvası, yüksek manevra kabiliyeti, artırılmış durumsal farkındalık ve sensör füzyonu gibi alanlarda kabiliyetler kazanacak. Projede yeni nesil bir uçakta olması gereken düşük görünürlük, dahili silah yuvası, yüksek manevra kabiliyeti, artırılmış durumsal farkındalık ve sensör füzyonu gibi teknoloji alanlarındaki kazanılacak kabiliyetlerle Türkiye, dünyada ABD, Rusya, Çin 5. nesil bir muharip uçağı üretebilecek altyapı ve teknolojiye sahip sınırlı sayıdaki ülkeler arasında yerini alacak.